Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan dikdörtgende çevre ve alanla ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin çevresini ve alanını hesaplayınız demişiz. Şimdi arkadaşlar çevre neydi? Kenar uzunlukları toplamıydı. on dörtten kaç tane var? iki tane var. Toplarsam ne yapar? yirmi sekiz yapar. Ondan da iki tane var. Ne yapar? yirmi yapar. Toplarsam yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz santimetre yapar. Şimdi alanı da hesaplayalım. Alanımız ise nedir? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. on dört ile onu çarpıyorum. Ne yapar arkadaşlar? yüz kırk santimetre kare yapar. Bakın al-, çevresi santimetre, alanı santimetre kare yapar. İkinci sorumuz. A B C D dikdörtgenin alanı K ve çevresi L ise K eksi L farkı kaçtır? Şimdi alan arkadaşlar neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Yani K'nın değeri on iki ile altının çarpımı ne yapar? yetmiş iki yapar. L ise çevresiymiş. Çevresini de bulalım. on iki, on iki de burada ne yapar? yirmi dört yapar. altı, altı daha on iki yapar. Toplarsam otuz altı yapar. K ile L farkını soruyor. Yani yetmiş ikiden otuz altıyı çıkartmam isteniyor. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Burada altı kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Sorumuzun cevabı otuz altıdır diyoruz. Üçüncü sorumuz, kenar uzunlukları birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı otuz santimetre kare ise çevresinin uzunluğu en az kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar bir tane dikdörtgen çiziyorum. E, alanı otuzmuş. Alanı otuz demek kısa kenarıyla uzun kenarın çarpımı otuz demektir. Şimdi e, kısa kenar iki sayı düşüneceksiniz ve çarptığım zaman otuz olacak. Ne olabilir? bir ile otuz olur. iki ile on beş olur. üç ile on olur. dört olmaz. beş ile altı olur. Buradan hangisi, hangi ikiliyi alırsam en az çıkar diyor. Bakın çevresi en az. En az beş ile altıyı alırsak arkadaşlar çevresi en az çıkar. altı, altı, beş, beş. Ne yapar bu da? altı, beş daha on bir, iki ile çarparsam çevresi en az yirmi ikidir. Ya da beş, beş daha on, altı, altı daha on iki toplarsam yirmi ikidir. En fazla değerini sorsaydı otuz ve biri alacaktık. Buradan da altmış iki değerini bulacaktık. Dördüncü sorumuz. Bir tel bükülerek şekil birdeki dikdörtgen elde edilmiştir. Daha sonra şekil birdeki dikdörtgen kullanılarak şekil ikideki kare elde edildiğine göre karenin bir kenarı kaç santimetredir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar e, bunun çevresini bulacağız. Bunun çevresi bunun çevresine eşitmiş. Çünkü aynı tel kullanılmış. yirmi iki ile on dördü toplayalım. dört, iki daha altı.
iki, bir daha üç, otuz altı. iki tane olduğu için bunu iki ile çarpıyorum. Ne yapar arkadaşlar? yetmiş iki yapar. yetmiş ikiyi kaça böleceğim? dörde böleceğim. Çünkü karenin dört kenarı var. dört kenarı da birbirine eşit. Bize karenin bir kenarını soruyor. bir kere dört, dört. Çıkarttığım zaman üç kaldı. otuz iki. dört kere sekiz, otuz iki. Karenin bir kenarı on sekiz santimetredir diyoruz. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki şekil bir kare ve bir eşkenar üçgenden oluşmuştur. Buna göre tüm şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar karenin neydi? Bütün kenarları eşitti. on beş. Burası da on beş. Burası da on beş. Eğer bu eşkenar üçgense bunun da bütün kenarları eşit. Ne olacak? on beşe on beş olacak. Tüm şekilde de arkadaşlar şöyle etrafını düşünüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. on beşten kaç tane var? Ee, beş tane var. beş kere beş yirmi beş, beş kere bir beş, iki daha yedi. Tüm şeklin çevresi yetmiş beş santimetredir. Şu aradaki on beşi çevreye dahil etmeyiz. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki şekil her birinin çevre uzunluğu yirmi dört santimetre olan dokuz kareden oluşmuştur. Buna göre diyor tüm şeklin çevresi kaç santimetredir? Burada arkadaşlar tüm şeklin e, çevresini bulmak için önce şu bir birimi bulmamız gerekiyor. Bunun çevresi yirmi dört ise eğer yirmi dördü ben dörde bölersem neyi bulacağım? Karenin bir kenarını bulacağım. yirmi dördü dörde bölersek ne yapar? altı yapar arkadaşlar. Şurası dört. dörde bölersem altı yapar. Şimdi tüm şeklin çevresinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane altı birim var. Çarparsam altı kere iki on iki, altı kere bir altı, bir de elde yedi, yetmiş iki santimetredir tüm şeklin çevresi. Evet. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki şekil A B E F dikdörtgeni. Bakın şu dikdörtgen, evet, A B, A B E F dikdörtgeni ve B C D E karesinden oluşmuştur. Karenin çevresi otuz altı santimetre ise dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi karenin çevresi otuz altı ise otuz altıyı ne yaparız arkadaşlar? <clears throat> dörde bölerek karenin bir kenarını buluruz. otuz altıyı dörde bölersek dokuz yapar. Yani şurası dokuzmuş şuralar. Ee, burası da dokuzdur. Şimdi burası dokuz olduğu için dikdörtgenin kısa kenarı dokuzdur arkadaşlar. Bize diyor ki A B E F, A B E F yani şuranın çevresini soruyor. Ee, on dört, on dört daha ne yapar? yirmi sekiz yapar. dokuz, dokuz daha da on sekiz yapar. Toplarsam sekiz, sekiz, on altı, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört, kırk altı santimetre e, yapar diyoruz. Şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. on dört ile dokuzu toplarsak yirmi üç, iki ile çarparsak kırk altı uzunluğuna ulaşırız.
Sekizinci sorumuz, çevre uzunluğu otuz santimetre ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgenin kenarlarının alacağı farklı değerleri bulunuz demişiz. Şimdi arkadaşlar dikdörtgeni çizdiğim zaman çevresi otuz santimetre ise bir kısa kenarla bir uzun kenarın toplamı ne olması gerekiyor? on beş olması gerekiyor. Ee, buradan e, toplamları on beş olan sayıları düşüneceğiz. Alacağı kaç farklı değerler vardır diyor. bir, iki, üç, dört, şöyle birkaç tane yazalım. beş. Şimdi bir iken ne olur? on dört. Şimdi burasını da azaltarak gideceğim. on üç, on iki, on bir, on. Şimdi altı iken dokuz, yedi iken sekiz. Başka var mı? Başka yok. Toplamları on beş olan sayıları yazdık. Kenarların alacağı farklı değerleri bulunuz diyor. Kaç farklı değer bulur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı değer vardır arkadaşlar. Ee, buradan e, bu şekilde yazabiliriz. Sadece farklı değerleri bulun demiş. Çevre falan hesabı istememiş bizden. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda noktalı zeminde verilen şeklin alanı kaç birim karedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar bunun alanı şöyle yapalım. İki parçaya böleriz bunu. Şurası bir birim, burası bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Buranın alanı ne olur? altı kere bir altı olur. Burası iki birim, burası üç birim. üç kere iki burası da altı olur. Noktalı zeminde verilen şeklin alan dediğine göre altı artı altı ne yapar? on iki e, birim kare yapar. Yani şöyle küçük küçük on iki tane kareden oluşuyormuş. Sayabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane küçük kare oluşuyor. Evet, onuncu sorumuz A B C D karesinin alanı yüz santimetre kare ise A C D F, A C D F e, dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar karenin alanı yüz ise bir kenarı nedir? ondur. on kere on yüz yapar. Burası on ise burası da ondur. Bize ne diyor? Dikdörtgenin alanı, ama hangi dikdörtgen? A, C, D, F, yani şöyle şu büyük dikdörtgenin alanını istiyor bizden. Şimdi iki yoldan yapabiliriz. Birincisi şu küçük dikdörtgeni bulursunuz. sekiz kere on, seksen, yüz daha yüz seksen yapar. Ya da e, direkt şimdi burada kısa kenarı ondur, uzun kenarı on sekizdir. on ile on sekizi çarparız. O da ne yapar? Yine yüz seksen yapar. Her ikisini de kullanabilirsiniz.
on birinci ve son sorumuz. Yukarıdaki şekilde dikdörtgenlerin alanları içlerine yazılmıştır. Verilenlere göre B D uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar alan neydi? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıydı. yüz kırk olması için on dört ile neyi çarpmam gerekiyor? onu çarparsam yüz kırk yapar. on iki ile neyi çarparsam seksen dört yapar. seksen dördü on ikiye bölerek bulabilirsiniz. Şimdi şurada onu kolay bulduk yani pratik çarpmadan, ama bunu bölmemiz gerekiyor. iki kere yedi on dört, yedi kere bir yedi, bir elde sekiz. Çıkarttık arkadaşlar. Nedir? Burası da yedidir. Bize B D uzunluğunu soruyor. Yani on artı yedi on yedi yapar diyoruz. on yedi santimetre. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan dikdörtgende çevre ve alanla ilgili açık uçlu soru çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.